Selamlar arkadaşlar. Mid'de Katarina aldım. Hatta kaşına diyeyim oyundaki en güçlü mid lane'e selamünaleyküm deyin abi. Kassadin'de kapışır. A'da oynarsanız yine Kassadin'de galiba. Sana skip bu arada diyor. Ne alaka lan? Değil oğlum, Silver oyuncu. Replay'in çocuğu yazıyor. Enteresan.
Bunu sevdim.
Hmm. Şimdi karşımızda Ekko var. Q başlayacağız. Ekko'ya sürekli Q atabilirim. Minyona yaklaşırsa yaklaşmazsa minyon atacağım. Burada taktik şu arkadaşlar. Adam minyona yaklaşırsa adama Q atın. Adam minyona yaklaşırsa minyonlara Q atın. Anladınız mı? Çünkü erken iki olmak da önemli. Adam dürtmek de önemli. Mesela bu Q atmaya gelecek minyonlara. Böyle koşalım abi.
Dostlarını yakın düşmanlarını uzak yap.
Neyse minyon açacağım Q. Adam çok yaklaşmıyor. Minyonları alacağım. Çabra duruyorum kenarında. Adam bir şey yaparsa diye. Okey. Selim neyini bu bayağı tırsak ya. Ne ettim ya ben. Güzel, ben daha karlıyım takasta.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Nice, potunu aldım. Minyon daha ölürse. Güzel. Çok güzel.
İlginç.
Flash'ını aldım. Yerimiz biraz geç açtık ya abi. Biraz beklesek takaslar daha iyi olabilirdi. Bunun canı fazla birazcık bizden. Keseriz ya üç ulak da. Şimdi adam atacağım ya, saklıyorum şu an.
Oyunun kurallarını boş ver.
Biraz yaklaşsa da şöyle kafasından şey atsam ya. Jungle nerede? Aykarım buradaymış. Her sıkıntı ya, oraya girsem ölürüm galiba Aykarım'a. Değil mi?
Merhamet yok.
Abi çok iyi oynamak burayı. Ne diyorsunuz? Of! Kapat bilgisayara git kardeş. Yattın aşağı. Zor zor zor. Kapat bilgisayara git. Bitti oyun. Ben var ya şu build yapacağım ya. En sevdiğim build.
Dönüş yok.
Çok fena zortladı adamlar acı. Dur. Bu daha iyi. Bir tane pot yeter ya. Şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunu kazandık. <laughs> Hareket fena win ettirdi bize. Çalamadım ama ya. Eyaz vurdu. elli beş vuruyormuş. Bilmiyorum ki, çok oynamıyorum yani.
Aptallar.
O kadar çok oynamıyorum. Şampiyon tuşlara basıp herkesi kesiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tek adamı da dövüyorsun. <laughs> Canlı da kesiyorsun yan yana. O kadar güçlü. Çok öyle yetenek de istemiyor ciddi manada yani. Mesela biraz daha böyle sert, ne kadar sert basarsanız o kadar güçlü. Öyle diyeyim ben size.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Tamam vursun bana, hiç sorun değil. Okey, buraya bir tık kötü oynadık. Ama sorun değil ya, potum var. Çık oğlum Nokçun. Bunu keserim ben ya geldiği gibi. Çok sorun değil.
Dans edelim.
Yaklaşmıyor ki. Yaklaşsana, bir şey deneyeceğim. Yaklaşma herif. Büyük milyon kaçırdı ya çocuk.
Belaya hazır mısın?
Büyük milyon kaçırdı acı. Hem de fena kaçırdı. Keseceğim gibi ya. Dalsam shutdown vereceğim ama kesersem. E atsam ölüyor şu an.
Hedefe doğru.
Ölmem. Güzel. Nice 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 nice. Easy peasy. Abi çok güçlü be. Görüyor musunuz gücü? Ha? Aşırı bozuk lan. Rito. A D oynuyor ama açarı. Görüyor musunuz?
Tabii.
A P eşya da yok üstüme yani. A D eşya aldım. Yani Shin aldım. A D oynuyorum. Vura vura kesiyorum. Yeni açmamıza pek gerek kalmadı şu an için. Base'leyeceğim burada. Botta bir kavga var. Lan okçu vuruyor. Yok, ölmeyecek o. İyi bari flash attı. O da flash attı. Okey. Çok sorun değil ya adamların bizi şey yapması da. Kılıç mı alsam almasam diye düşündüm. Yani şuradaki can da iyi aslında ama neyse bakalım. Tamam, gidelim lane'e. Bir anda Kato tipi olmamız yok mu ya? Size bir şey diyeyim mi abi? Beni Kore'ye sal, şampiyonu ver. üç ay training challenger'ım. Net diyorum size. Ya en kötü lane'de safe kal. Roam at, her türlü taşıyor oyunu. Dikkatli oynayacağım. Bekleyen skill bekleteceksin. Yani yüzde elli beş altmış win alsan zaten maç başı her türlü lig atlıyorsun hacı. Anladın mı? Neyse, evde vuruş attım garanti olsun diye.
Bunlar
O abi çok fena vuruyor çar ya. Eko'ya baksana abi. Eko fena. Farm kaç? on altı. Yaklaşamıyor ki adam. Paramparça herif ya.
İlginç.
Alamadı onda. Ses ay bana çarptı ya. Lan buraya. Bir şey diyeyim mi?
Sev.
İyi o da hareket. Keseceğim şimdi kule altı çünkü. Hecarim gelir mi ki ya? Farm kaybetsin yeter bana.
Oyunun kurallarını boş ver.
Yakalar mı lan beni bu? Yakalayacak galiba. Evet, on milyon koştuğu için şampiyon. on beş milyon koşuyor hatta. Eskili çünkü beş gün falan sürüyor. Eskinin etkisini geçmesi. on beş milyon milyar koşan şampiyon yapmış Rito. Bizim adam alayım ya. Gerek yok. Ghost'unu aldık Hecarim. Hecarim aldığımız altı yüz gold biraz kötü oldu ya. Adamı fet yaptı ama sorun değil ya. Keseriz yani. Ya. Hecarim Reis'ini attıktan sonra rahat keseriz. Zaten killerimizi toplayacağız, bitireceğiz oyunu. A P kasacağım da ilk işlem şunu alıyorum arkadaşlar. Bunun yanına Nashor falan alacağım. A P gideceğim yani. Bu item güzel oluyor yani. Adam atlayıp falan can çekiyorum falan. Acayip bozuk bir item.
Dostlarını yakın düşman.
Ya da mahvolmuş build de yapabiliriz. Mahvolmuş build yapsam daha iyi aslında. Hecarim Aatrox. Ama mahvolmuş yapalım ya. Hecarim Aatrox falan da var ya. Adam E atıyor çıkıyor abi. Direkt Yusuf Yusuf çocuk kardeşimiz. Ama aslında bota yürüsem iyi olur ya. Baby tip. Ben de yürüyorum kanka. Benim de flash'ım var.
Yapabilir.
Hepsini kestim, izleyin şimdi. İzle abi, hepsini kestim. Ne oldu şimdi?
Belaya hazır mısın?
Bunu kestik. Evet kanka. Bunu kesebilir miyiz? Ya. Şaka mısın lan sen?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Öldü ki. Herif ne gıcık lan. Bir heal atıyor, bir W atıyor, bir şey atıyor. Herifi bir türlü yakalayamıyorum ha. Ne gıcıksın lan sen. Sürekli bir şeyin var ha Tristana. Bir can kaçtı ya. Ignite'ım olsa.
Hedefe doğru.
Öldük galiba. Allah. Tamam çıktım çıktım. Çıktım. Xerath çok tehlikeli ya. Çok farm kaçırdım be. Ulan Xerath çok iyi tuttu herif. Pislik adam ya. Gidiyorum ben. Çimlere bakmaya gidiyor. Tamam güzel.
Seçimimi yaptım.
Nefesimizi tuttuk. Killleri aldık. İki kill çıkarttık buradan. Çok güzel. Çembez olsun yeter o kadar ya. Lane'de adam bir E düz vursak fullenir. İyi durumdayız. Top değil, jungle iyi, bot değil iyi, güzel. Support oynuyor. A D carry de oynuyor. Hile, o heal var çok tatlı geldi. Sağ ol Varus. Ölüyordum. Ama aslında Xerath'a ölsem shutdown versem kötü olur muydu bilmiyorum yani. Kırılgan bir şampiyon. Geliyorum. Koşuyoruz abi, geliyorum.
Oyunun kurallarını boş ver.
Yok mu bir şey ya?
Gelecekse
Aa, tek yedi adam lan. Adam R atar diye skill sakladım Ekko'ya. R daha yapmadı herif. Tek yedi.
seni bekliyor.
Okey. Okey okey. Flash'ım harca ya flash harcamışız zaten lan şeyde. Hmm. Okey. Farmımızı itelim de adam farm kaçırsın arkadaşlar.
Ne o?
Güzel.
Yoksa korktun mu?
İyi gittik farmı. A teleportu varmış. Biraz vurayım gel. Tam ne ki your mom guy arkadaşlar. Adam bize vurdu ama pek hasar yemedi lan.
Dans edelim.
<laughs> Adam bize vuruyor ama bizi fullüyoruz item sayesinde. Saçmalığa bak. W attı galiba. Atmamış. Attı zaten. Niye öyle attı gibi gözüktü? Allah Allah bak mı oldu? Ölecek. <laughs> Flash'ı gitti. Öleceğim benim için bıçağı atladım. Ne oldu ya Ekko? Bir flash, ulti, bir teleport. Bütün tuşlar aynı bastın kanka. Bölümü geçmişsindir inşallah. <laughs> Güzel güzel güzel. Botumu sanki böyle M R bot falan yapsam mı diye düşünüyorum ama gerek yok galiba ya. Hatta alalım bence. Ama ölü hala. Ha, base alalım. Hecarim gelmez inşallah buraya. Koydum base ya. Yetişemez. Hecarim gelirse anca vurur bize. O da gelmez diye düşünüyorum. Mahvolmuş alacağım ya. Ama botun bir nüfus yapacağım abi. Hem A D hem A P vuruyoruz arkadaşlar, anladınız mı? Yani her, her yerden damage açacağız abi.
Gafil av.
A D, A P ne varsa anladınız mı? Mesela burada A P vuruyorum. Bu da çok bozuk değil mi? Ultisi yüzde iki yüz seksen beş alıyor. A D yüzde dört yüz on ilave alıyor ultisi. Saçmalığı görüyor musunuz? E'si de A D'si daha çok ilave alıyor. Q'sunu da A P alıyor sadece. Bu yani şu ilaveler çok fazla şeyde saldırı gücünde Katarina'da.
Belaya hazır mısın?
Saçmalığa bak ya. Başka bir şey değil bu saçmalıktan. Başka hiçbir şey değil bu. Şimdi ben buraya ward açacağım giderken beni görmesinler bota diye. Sürekli buraya ward atıyorum fark ettiyseniz.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Giriyorum bot lane'e. Agalar selamünaleyküm deyip keseceğim sizi. Bomba yok mu? Bomba yokmuş. Kestik ya burayı. Dive'larız. Gelirse adamlar.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Hadi evine gitti ya. Ne varsa bastı yine bak. Ne varsa bütün tuşlara bastı herif. Aynı anda on tuşa birden bastı. Bölümü geçtin A D K'de kardeşim. Katarina oynuyor oğlum. Kimse kaçamaz bizden. Mejai'yi de alacağım bu arada. Net alacağım Mejai'yi. Ekko E'ne attın. Girebilirim sana şu an.
Ne yapıyor lan bu herif?
Merhamet yok.
Ne yapıyor bu şimdi? Çok merak ediyorum. Ne yapıyorsun yani? Amaç ne kanka? Ne dileniyorsun ki? Öl işte. Ha, büyük milyon kaçtı ya. Biraz o tipsi olsak büyük milyonda kaçmaz galiba arkadaşlar. Meja'yı alacağım hemen bezeyim de Meja'yı alayım. Hızlı gideriz Roam'lara. İyi olur. yirmi beş stack oynarız. Şimdi alsaydım iki stack daha fazla alırdık. Boşa gitti stackler.
Seçimimi yap.
Vision vardı alıyorum sürekli. Bir içime girer falan göremem adamları. Vardım olmaz. Garanti dursun üstümde. Çok sorun değil. Onlar çok iş yapıyor çünkü o wardlar. Katarina alıyorsun kanka. Akıyorsun. Bu arada arkadaşlar vize başvurusu yaptım.
Oyunun kuralları.
Bu halinde e, onaylansın. Red demeyelim. Red gelmezse gideceğim. Gidersem YouTube'a video atar mıyım bilmiyorum. Gidince öğreneceğim onu. Çünkü iş koşulu nasıl olacak, zor mu kolay mı? O yüzden bir pek bilgi vermiyorum. Ama inşallah gidebilirim ya. Çünkü yani oyundan sıkıldım. LoL'den sıkıldım. Yani oynamak bu yaş artık yirmi sekiz oldu ya benim acı. Biraz daha böyle sosyal medya. Yani insan uğraşmak istemiyorum öyle diyeyim mesela. Benim mental uygun değil bu iş. Hele şu evlilikten sonra mentalim iyice patladı. Yani vardı mentalim. Sağ olsun eski eşim iyice aldı mentalimi. <laughs> O yüzden pek mentalim yok bu aralar. Fark ettiyseniz. Yani böyle çok şeyim yok artık yani böyle.
Bunu sev.
Yani bu işi ne yapıyorum kafasına girdim yani. Evlilik biraz mahvetti beni. İyi mi oldu? Yani çok düşünce yapımı değiştirdi. O bakımdan iyi oldu. Ama iş hayatımı bok oldu. Bok oldu iş hayatımız maalesef. Bok oldu, bok oldu. Maalesef yine.
Şey,
La E'yi çok bastım. Tüm tuşlar ayağına basarak oynadığım için arkadaşlar. <laughs> Biliyorsunuz Katarina nasıl oynanır abi? Tüm tuşlar ayağına basıyorsunuz. Zaten olayı bu. Böyle oynanır şampiyon. Bütün tuşlar tekme atıyorsunuz. Bak al abi adamı kestim gidiyorum, gördünüz mü?
dostlarını yakın, düşmanlarını
Adamı kestim gidiyorum acı ya. Burada milyona E atayım da Hecarim Hecarim bot demiş, tamam. Hekari görmeden hiç çekiniyordum. Aslında bota bu canla koşsam toplarım hepsini abi, biliyor musunuz? Ama hiç riske gerek yok abi. Hiç riske gerek yok. Hiç gerek yok riske. Evet. Vision boşa gitti. Zortlarım ben buna, zortlarım ben buna. Koşalım ejderhaya doğru, çalmasınlar ejderhayı. Ya bizim ormana girmiş midir acaba ya? Aha geldim.
Belaya hazır mısın?
Güzel.
<laughs> Adamlar kaçacak yer arıyor abi. Adamlar kaçacak yer arıyor. <laughs> Çok iyi ya. Merhabalar. Merhabalar, geldim buraya da. Kaç. Çok hızlı koşuyorum. Kaçabilirse kaçsın bakalım. <laughs> Biliyor dive atacağım. Cin gibi ha çocuk.
Yapabiliyorum.
O geliyor. Lan ne yapıyorsun lan? Yon atlayayım, buraya atlayayım. Kandırdım. <laughs> Pislik gaming lan oğlum dur ay. Ay tamam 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 sakin sakin sakin, stackler gidecek. Minyon alacağız diye. Minyonlar da adamları kovaladı, geri gitti. Ne yaptım anlamadım ya orada. Ne oluyor oğlum? E attım W nereye gitti? Arkada kalmış, geri W'ye dönüp çıktık oradan. Allah'tan yani. Şu, şu item iş yaptı. Ben çıktım ya bir can. Duramam orada arkadaşlar maalesef. Bir Dead Dance alırım ya. Ya da Hydra alalım acı. Üf, ne vururum var ya, A D'si yüksek ya. Şimdi sen de profesyonel oyuncu gibi oynuyor ya. Valla sıfır ölüm. Daha ölmemiş. Ben öldüm ölmedi ha. Sen de bir öldürtelim de. Aha. Taşı de konum. Oy güzel beyti. Beyti kebabı beyti sende. Bottan devam. Tristan'da kardeşimizin ben telepatına kadar gankleyelim adamı. Olayımız karşıdaki teklemek abi. on yedi dakikada on altı kill aldık arkadaşlar. Ama ben farm almaya gidiyordum. Bir de gidelim madem. Farm bırakma bize Nocturne'da.
Seçimin
Koşuyorum baksanıza acı. <laughs> dört yüz elli koşuyorum, dört yüz elli. Şu koşuşa bak. Base'den çıkmış gibi koşuyorum sürekli. Çok iyi ya. Agalara selam, ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Minority. Dedim mi? Bugün dört saat uykuda duruyorum ama bir workout şey içtim.
artık.
Suyu diyeyim hani L-karnitini falan taurine uç, yani uykum açıldı diyeyim size. Şuna bir Q alsam çalsam kanka. E, çalamadım. Aha.
Bunu sevdim.
Güzel. Güzel abi. Tertemiz. Bizim item bitti. Hydra alacağım ya. A D M artsın tek atayım diye. Xerath'ın E'si gitti an direkt Xerath'a atlayıp kesiyorum hacı. Adam galiba ben varım diye az çok yemiş ama pek işe yaramaz. Af olmuş da bitti. Tertemiz ya. Şu an bayağı fediz. Red buff alabilir miyim ya? Alabiliriz. Red alalım. Bayağı can doldurur fight işi bize. Can verecek. Güzel. Sen de penta atacak galiba. Yavaş lan. Yavaş olan. Şu golemi alalım. Herald niye almıyor bizim takım?
Dostlarını yakın
Geçen ay bir vs dokuz attım. Böyle hiç gerek kalmadı abi. Ama Eko'yu yani, yani gerek kalmadı çünkü çok gezdik kestik adamları. Yani mid lane'i Katar'ın avantajı ne biliyor musunuz abi? Takım kötü olsa daha taşıyabiliyorsunuz. Çok güçlü o yüzden. Yani ben size diyorum şampiyon çok güçlü. Sebebi bu. Yani mesela ben bir tek adamı ezdim ya. Diyorsunuz ya ben iyi oynuyorum kazanamıyorum. Bu şampiyon iyi zaman kazanabiliyorsun. Yani adam yes kessen yeter iki üç kere. Ya da kesemezsen roam atıp kesersin en kötü yani, anladın mı?
Niye ya ne? Yapma ama diyor. Ne var oğlum? Ne lan? Ne yapmayayım?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Ee, ne? Adam dedi aldım diye ağlıyor yapma diye. Kanka bir kişiye ulti atıyorum, bir kişiye vuruyorum, beş kişiye tek atıyorum. Gözünü seveyim, ne ağlıyorsun ya? Allah aşkına sanki kartuş oynuyor. Kartuş oynasa ellemem. Nocturne oynuyorum kankam. Bir kişiye atıyor senin şampiyonun. Başka bir şey yok ki oyunda. Bir şey derdim de neyse ya oyna. Uğraşamayacağım şu görünmez şeyi. Bu ne abi? Okey, okey, okey. Adam duvardan E attı kaçtı. Biz biraz hızlı attık ki galiba oradan. Kardeşim ormanım dönmez misin ya? Nocturne'um da e, farm lazım. Farm farm yapıyorum. Orman dönersen geri düşüyorum. Yapma lütfen.
Sadece aptallar tereddüt ederler.
Güzel. Sana ne güzel tank alan öyle. Bir gir bir iç bir girecek. Bu ne abi? Ha ne yapıyor?
Merhamet yok.
Anneciğim anneciğim anneciğim! Ama dörtte dördü ya. Kule arkadaşlar şarjlanınca insan üstü vuruyor. iki bin yedi yüz yemişiz. Çok şarjlandı. O yüzden hemen çıkmak istedim. Aatrox'a dalmadım. Çok şarjlandı mı vuruyor yani çünkü. Baksanıza hatta hasara şunun. Çıkamadım Aatrox'un skill'i yüzünden ya. İyi oynadı çocuk. Bir tane minyon bir şey olsa arkada çıkardım ya. Neyse ikinci bölüm olsun. Bingo Xerath'a mı gitti? Xerath'a nasıl gitti Bingo? Çok merak ediyorum. Aatrox skill atmış bana. Ignite ölmüşüz. Ha. <laughs> Adam giderken Ignite attı. O vurduğu için ölmüşüz lan. Kule ölmemişim yani. Ya kule ölmüşüm de Ignite yazmış en son vurduğu için. Bizim takım ne oldu? Bir sattı ya. Dur Nocturne R atacak şimdi arkadaşlar. beş kişi aynı anda R atıp kesecek herkese. O yüzden orman döndüğümüz için kızıyor. Şimdi şey de oluyor genelde böyle. Oyun hakkında bok bir adamlar şey diyor. Ya sen ormanda elle anca sen adamlara kızıyorsun ha falan yazanlar oluyor böyle. Beynim yanıyor yani. I Q'm düşüyor böyle, anladın mı? Bunlara muz atasım geliyor ekrandan böyle. Ne diyorsun gerizekalı diyesim geliyor yani. Oğlum adam gold, plat, silver neyse ne. Bu adam aldığı farm ne? Benim aldığım farm ne? Benim aldığım farm yapacağım işte bu adamdan bin beş yüz kat daha önemli lan. Bak Nocturne ikisini kesene kadar beş gün geçti. Ben tek attım adama, gördünüz mü? Yani bu adamın aldığı farmla benim aldığım farm aynı değil işte. Bunu anlaması, anlaması lazım insanların. Bu adam ne kadar farm varsa alsın kassın. Benim kadar oyuna efektif bir oynayış sergileyemez. Bir anlamı yok yani almasının. Anladınız mı? Yani alsa hiçbir işe yaramıyor. Yani adam mesela bu adamı salsan taşıyamaz. Ama ben kill aldığım zaman her maç taşıma potansiyelim bu adamdan beş altı kat daha yüksek. Kaçar, kaçamaz ki abi.
Alacak bunlar bize ama. Alsım yok ya, çok tehlikeli burası. Ultim yok. Bekleyin abi, acele işe şeytan karışmış. Ben koşuyorum. Red alacağım. Red alacağım ya. Can lazım. Hydran bitti aslında. Base atsak ama ne? Dalsanıza. Ya Hydra alayım ya. Oğlum dört seviyede koşuyorum. Bakar mısınız şuna? Bu ki değil mi? Base'den çıkmış gibi koşuyorum. Kimse şey yapamaz yani. Kimse yarışamaz benden acı. Bu şeye benziyor ya. Bu farm alınca insanlar diyor ya sen ilkini alınca ağlıyorsun falan. Bu Facebook'ta duyar kasan bir kitle var ya böyle. Aa nefes alıyor. Niye nefes <laughs> alıyor? Astımlı benim kardeşim var, nefes almasın bu diye böyle aptal duyar kasan bir kitle var biliyorsunuz yetmiş yaşında. O kitle işte bazen geliyor böyle aptal yorumlar yapıp kudurtuyor beni. Ölmem ya. İyi çıktık ha. Hızlıyım ki. Abi! Hydra lazım bize ya. Yetmiyor şeyimiz, sustain'imiz. Can çalamıyoruz arkadaşlar. Can çalamıyoruz. Biraz daha can çalma lazım bize. Şimdi burada ne yapalım? Vicent alınabilir mi ya? Yok, gerek yok. Oyun bitti ki lan. Death Dance alacaktım oğlum. Ne Vicent'i? Bunu alacağım. Death Dance alsam ölümsüz. Bir tane H P şey A D alacağım. Güzel. Ulti kaç vuruyor lan toplamda? iki bin dört yüz vuruyor. Oyun bitti ki zaten. Ağır taşıdık ya oyunu. Güzel abi, G G V P. Ekko rap kolu geldi. Ekko'nu yapacak bir şey yok kanka. Birebir de K T karşı Sar oynamıyor. Genel olarak şu olay ne biliyor musunuz? K T kılıçla başlıyorsun ya, kılıç ya da Doran Blade pot başlıyorsun ya da kılıç üç pot. Mesela kılıç üç potu range oluncadan başlıyorsun. Doran potu adam yakıncıysa başlaman daha mantıklı. Çünkü birebir takası yakından girdiğin için canını fazla olmaz. yetmiş can çok önemli. Bu birebir takası insanlar bilmiyor. Kata A P şampiyonu. Bıçağı tutunca vuruyor zannediyor ama erken oyunda kata bıçağı tutunca vurmuyor. Kata düz vurunca vuruyor abi. Düz vuruşlarıyla vuruyor. Yani an, yani bunu anlamanız lazım, anladınız mı? Yani Katarina erken oyunda bir iki levelde üç levelde W vurmuyor. Az vuruyor. Önemli olan oradaki düz vuruşlar. Yani ama vurmamız, düz vuruş atmamız. Bunlar önemli asıl burada. Baksanıza otuz sekiz K vurmuşuz. Bak orman alma diyen adamın üç katı vurmuşum yani, anladın mı? Bu adam orman alsa bir şey değişmeyecek. Benim almam daha mantıklı. Mantık yani, anladın mı? Mantık. Zeka. Beynimizi kullanarak oynuyoruz. Beynimizi. Zekamızı. Görüşürüz. Bye bye.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.